Hepimizin hedefi, görevi, sorumluluğu aynı. Kamunun diğer birimlerinin aksine biz kolluk kuvveti olarak hedefimiz aynı. Halkın esenliği, huzuru ve sağlığı için ne gerekiyorsa sahadaki olumsuzluklarla mücadele ediyoruz. Hiçbir belediye, siyaset, kişi, ırk, memleket gözetmeksizin bütün olumsuzluklar bizim işimizi oluşturuyor. Bu sebeple sorunlarımız aynı, hedeflerimiz aynı, amaçlarımız aynı. Birlikte daha güzel bu konulara da nasıl başarılı olabiliriz, nasıl katkı sunabiliriz? Bunları konuşmak için bir araya geldik. Hep birlikte değerlendirmelerimizi yapacağız. Biliyorsunuz 2023 yılı gerek doğal afetlerle gerekse kamusal alandaki seçimdir, bir takım projelerle çok yoğun bir şekilde geçiyor. İnşallah bir daha bu tür doğal afet yaşamayız. Önümüzde yine <clears throat> kamuda yerel yönetimlerle ilgili seçimlerimiz var. Bu seçimlerde bize görev oldukça görevlerimiz yoğunlaşıyor. Bu konuda olsun, gerek mevcut yaz dönemine girdiğimiz bugünlerde bizim hizmet alanlarımızda da yoğunluklar arttı. Karşılıklı istişareler, koordinasyon, yardımlaşmayı yapıyoruz. Ama bir sistemli hale gelsin, daha bir koordineli çalışmalarımızı da konuşacağız bugün. Nasıl yapabiliriz diye. O yüzden çok fazla zaten detaya girmeme gerek yok. Bu bir koordinasyon toplantısı, bu bir çalıştay diyebiliriz. Bu toplantıları daha önceki arkadaşlarım yapmış, her ay yapan arkadaşlarımız oldu. Belki aksatan arkadaşlarımız oldu. Bu bir tabii kanuni zorunluluk değil ama bir araya gelip sorunları paylaşarak Bursa'ya daha nasıl hizmet ederiz açısından aslında faydalı bir birliktelik, bir araya geliş, bir toplantı. O yüzden ben hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Orada her yerde talep olursa veya şikayet olursa gidiyoruz. Diğer yerlerde yine şikayet olursa kesin gidiyoruz ama Kumsaz, Diğer tarafta ilgili ilk etapta söyleyeceğimiz şey bu.
Müdürle telefonla görüşüyoruz. Yani bir aksaklık oldu.
Öncelikle bir sorayım. Ses duyuluyor mu? Üç noktalar.
Bu seyyar sorunları gerçi her tarafta var bu konuyla ilgili sıkıntılar oluşuyor tabii şey olarak.
Evet. Giriş çıkışlardaki o yoğunluk, o karşında ama ona da normal kolluk kuvvetleri kadar %10 yön verebiliyor muyuz?
Evet, evet. Yani benim
Ama